Arkadaşlar merhaba, 21 Mayıs Salı ABD Horseshoe Indianapolis yarışlarındayız. 9 koşuluk bir program var. 21.10'da başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı. Bir satış koşusu 3 kardeşi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte. Koşu 5000'lik bir satış koşusu, 14.000 dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Keen Eyesight ile başlayacağız. Fernando de la Cruz'la start alıyor. 1100 metre kum pistteki son favori olduğu son startında ikinciliği var. Aynı koşuda üçüncü olan Beautiful Temple 7 numaraydı. Beautiful Temple Yarmari Carrera ile start alacak. 6 numaralı <clears throat> CFV2 Brutus iki önceki startını 1670 metre kumda 1.47.50 ile kazandıktan sonra son startında bir ikinciliği var. 1200 tapeta'da. Bir de burada 4 numaralı Skylar Will Evan Roman'la yazılabilir. Sürpriz beklediğim bir isim. İkinci koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşu 15.000 dolarlık bir satış koşusu, 18.500 dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı River End son startında 4000'lik bir satış koşusunda 900 kumda ikinciliği olan bir isim Fernando de la Cruz'la start alır bugün. 3 numaralı Home Run Happy Rodney Prescott'la start alacak. Daha sonra ekürlerden 1 numaralı Wishy Washy, 6 numaralı Royal Icing ile Eküri. Samuel Bermudez'le start alacak olan bir isim. Nispeten önceki start hariç üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Ve 4 numaralı King of the Rainbow German Terraza ile önceki startında bir ikinciliği var 1200 tapeta'da. Üçüncü koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşu 12.500'lük satış koşusu, 23.800 dolar toplam ikramiyesi var koşunun. Zor bir koşu gibi gözüküyor. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen 1 numaralı El Rosillo ile başlayacağız. McKenna Anderson'la start alacak. 3 numaralı Drop It son startında bir ikinciliği var. Jane Elliott'la start alıyor. Aynı koşuda üçüncü olan 5 numaralı Neo King Andres Ulloa ile önceki startında bir ikinciliği var Neo King'in. 6 numaralı Hunter Town Santos Senior'la 4 numaralı GV Ruckus Samuel Bermudez'le önceki startını 1100 kumda 1.04.92 ile kazanmış bir isim. Yazmadığımız bir tek 2 numaralı Bolşi kaldı. O da favori olduğu son startını 1200 tapeta'da kazanmış bir isim. 1.11.72 derecesi. 1.3-5-6-4-2 sıralamasıyla kapatmakta fayda var bu aya. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 22.43'te start alacak. Küçük kardeşi İngilizlere mahsus 1200 kumda bir şartlı koşu.
Koşuda 40 binlik orta grup bir şartlı koşu. Burada kariyerinin 4 startında 2022 yılında başlamış koşu hayatına 1000 metre kumdaki maiden koşuyu kazanarak daha sonra önceki startında bir boydan az bir farkla 38 binlik şartlı koşuda ikinci oluyor. 1200 kumda son startındaki 1100 kumdaki satış koşusunda tutarak kazanıyor. 6 boydan fazla farklı favori olduğu koşu. Bugün bu grupta yine aynı jokeyle start alacak son startındaki bir hata yapmazsa bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Bir numaralı S Magic. Beşinci koşu maiden satış koşusu 1200 kumda. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. 5000'lik bir maiden satış koşusu 13.500 dolar toplam ikramiyesi var. 4 numaralı Lucky Linda W ile başlayacağız. Rodney Prescott'la start alıyor. İki önceki startında bir yarım boy farkla ikinciliği var. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 8 numaralı Robbie Yer. O da üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Andreas Ulloa ile start alacak. 7 numaralı Emerson's Dream Fernando de la Cruz'la son üç startında iki kez tabela değer bulmuş bir isim. 9 numaralı Ribbons and Lace kariyerinin ilk startında Oscar Villarreal'la koşuda şans verdiğim isimler. Bütçeniz müsaitse 5 numaralı Arrington Andreas Calleja ile yazılabilir bu ayakta. 6. koşu bir maiden koşu 1200 kumda 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. 43.520 dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. 3 numaralı Beauty Bolt, Bolt the Oro yavrusu Steve Asmussen'in antrenör ettiği, Kate Asmussen'in jokey olduğu yarış. 775 bin dolara satın alınmış bir Bolt the Oro yavrusu kariyerin ilk startında. 5 numaralı Special Justice, o da Justify yavrusu, o da 200 bin dolara satın alınmış bir isim. 6 numaralı Contemplation, Joseph Belmier'le nispeten 3 grup koşulardan bir koşuya geliyor ve 4 numaralı Beach Cowboy Emmanuel Esquivel'le bu koşuda şans verdiğim isimler. 7. koşu satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak bir şartlı satış koşusu. Koşu 12.500'lük satış koşusu 23.000 dolar toplam ikramiyesi var. 23.800 dolar. 4 numaralı Fierce Assault'la başladık. Orlando Mojica ile start alacak olan 1-2 tık 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor. Önceki iki startında bir ikinciliği, bir üçüncülüğü var. 1300, 1600 tapeta'da bu önceki iki startı. 6 numaralı On Palm Sunday Abel Lescano ile start alacak olan bir isim. 9 numaralı Wild Scene Hana Lia ile 5 numaralı I Am The Game Alvin Jimenez'de start alıyor. 8 numaralı Moonrise Drive Emmanuel Esquivel'le son startına burun farkıyla bir ikinciliği var 1670 tapelada. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı Rare and Ready Axel Conception'la yazılabilir. Önceki startında 1600 tapelada maiden koşuyu kazanıyor. 1.40.37 ile son startında da 7500 bir satış koşusunda 1600 tapetada bir boydan az bir farkla ikinci oluyor. Geldik 8. koşuya, bir maiden koşu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Koşu 38.500'lük orta grubun altında bir maiden koşu. 2 numaralı Gimme the Three Steps ile başlayacağız. Alberto Burgos'la start alacak olan üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 115 binlik koşulardan geliyor. 3 numaralı Costly Pass son startında favori olduğu koşuda boyun farkıyla son anda yakalanarak ikinci oluyor 1100 kumda. 5 numaralı Knee Deep Justice aynı koşuda üçüncü olan bir isim. O da önceki startında bir ikinciliği var. German Terraza ile start alacak bugün. 8 numaralı Creek Valley ile ekürü olan 7 numaralı Tremor. Bu koşuda şans verdiğim son isim. Tremor'da son startta bir ikinciliği var 1600 kumda. Geldik son koşuya. Bir maiden satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. 4 numaralı Specialty Act ve 7 numaralı Tennis Kid Eküri. 15 binlik bir maiden satış koşusu, 18.500 dolar ikramiyesi var. 7 numaralı Tennessee Kid'le ekürü olan 4 numaralı Specialty Act'le başlayacağız. 38 binlik koşulardan bu koşuya geliyor. Emin Roman'la start alacak bugün. 9 numaralı Lantana Star Rodney Prescott'la, 8 numaralı Get Me One Two Samuel Bermudez'le bu koşuda öne çıkan isimler. Bir de 2 numaralı Holiday City Alvin Jimenez'de bu koşuda şans verdiğim isimler. Amerikan yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Az önce size bilgilerini aktarmaya çalıştığım PDF bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş yarışlarının videolarını seyredebilirsiniz ve varsa galoplara erişebilirsiniz. Hiçbir abonelik, üyelik vesaire gerektirmeden kullanabileceğiniz bir web sitesi. Aynı zamanda saat 18.30 gibi çıkan atlar belli olduktan sonra biraz sonra size aktaracak olduğum altılı ganyan şablonlarını da mümkün mertebe yenilemeye çalışıyorum, güncellemeye çalışıyorum. O şablonların güncel haline de ulaşabilirsiniz bu web sitesinden. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu 5 numaralı Keen Eyesight, 7 numaralı Beautiful Temple, 6 numaralı CV2 Brutus ve 4 numaralı Skylar Villa.
İkinci koşu 2 numaralı River End, 3 numaralı Home Run Happy, 1 numaralı Wishy Washy, 6 numaralı Royal Icing de Ecurie ve 4 numaralı King of the Rainbow. Üçüncü koşu 1 numaralı El Rosillo, 3 numaralı Drop It, 5 numaralı Neo King, 6 numaralı Hunter Town, 4 numaralı CV Rukus ve 2 numaralı Boşi sıralamasıyla kapatmanızda fayda var bu ayağı. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 22.43'te start alacak. Fernando de la Cruz'la S Magic 1 numaralı tek olur gibi gözüküyor. Daha sonra 5. koşuda 4 numaralı Lucky Linda V, 8 numaralı Ruby Girl, 7 numaralı Emerson's Dream, 9 numaralı Ribbons and Lace ve 5 numaralı Arrington. 6. koşu 3 numaralı Beauty Bolt, 5 numaralı Special Justice, 6 numaralı Contemplation, 4 numaralı Beach Cowboy. 7. koşu 4 numaralı Fierce Assault'la başladık. 6 numaralı On Palm Sunday, 9 numaralı Wild Scene, 5 numaralı I'm the Game, 8 numaralı Moonrise Drive ve 1 numaralı Rare and Ready. 8. koşu 2 numaralı Gimme Three Steps, 3 numaralı Costly Pass, 5 numaralı Knee Deep Justice ve 7 numaralı Tremor 8 ile ekürü gördüğünüz gibi. Son koşu bir maiden koşu 4 numaralı Special Act ile başladık. Tennyson Kid'le ekürü. 9 numaralı Lantana Star, 8 numaralı Get Me One Two ve 2 numaralı Holiday City şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar.